E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı, benim şey kayamay ya bu. La 20 gidiyorum. La, la 20 gidiyorum. Ay bok
İbo, bir şey oldu mu? Yok.
Sonra biz kaçtık. Ama Nurçin ve Kakule orada kaldı.
Elmer, o gerçekten çok korkunç ve çok büyüktü.
Kakule ve Nurçin'i mutlaka yemiştir o hain canavar.
Herkese.
La la
Yalçın yavaş.
Ciğerimi söktün.
Bak şimdi. Annenin kız kardeşi varsa ona teyze denir. Söyle bakayım.
Teyze.
Teyze kimmiş?
Annenin kız kardeşi.
Anladın mı? Bir daha söyle bakayım.
Teyze, annenin kız kardeşi. Ama benim annemin kız kardeşi yok ki.
Zaten senin annen de yok.
Annem de yok. Bari bir teyzem olsaydı.
Sonra ben bununla onun ayağının altını gıdıklarım.
Ne oluyor amına koyayım?
Merhaba. Burada ne yapıyorsunuz?
Gördüğünüz gibi etrafa atılmış çöpleri topluyorum.
Peki bu çöpleri kim atmış?
Piknik yapmak için gelenler olsa gerek. Sizin aracılığınızla piknik yapmayı seven herkese seslenmek istiyorum burada.
Tabii, buyurun.
Götün yerse mekanı mırfa.